Ben Hanım TAKKAÇ DEMİRCAN. on altı yıldır Hisar Hastanesi Klinik Laboratuvarı'nda çalışıyorum. sekiz yıldır tekniker ve kalite sorumlusu olarak görevime devam ediyorum. İsmim Hanım olduğu için hanım hanım demesi zor olduğundan dolayı genellikle hanım abla derler laboratuvar içerisinde. İç ve dış kalite kontrol süreçlerini takip ediyorum. Personellerin iş organizasyonları, personellerin izin süreçleri, laboratuvarın temizliği, düzenli, tüm malzemelerin stok takibinden ben sorumluyum. İş yoğunluğu olduğunda test süreçlerinde çalışmalara destek veriyorum. Sabah rutinlerimiz nöbet teslim almayla başlıyor. Kontroller ve kalibrasyonlar tamamlandıktan sonra cihaz üzerinden ve kağıt üzerinden kontrolünü yapıp uzman hekimlerime bilgi veriyorum. Hastanenin görünmeyen bir yüzü olarak hastalarımıza hizmet verebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Mesleğimi çok seviyorum. Özellikle hastanede görev almak için bu mesleği seçtim. Çalıştığım ekibimi, yaptığım işi, bütün tetkik ve analizleri, hatta cihazları ve kitleri bile çok seviyorum. Hastaların tedavi sürecinde rol almaktan çok büyük keyif ve memnuniyet duyuyorum. Hastalarımız şifa ile burada taburcu olduğunda çok mutlu oluyoruz. Hastalarımızın zamanında tedavilerini almaları için tetkik sonuçlarını hızlı bir şekilde çıkartmamız gerekiyor. Bu fizik olarak bizi bazen zorluyor. Hastanemiz pandemi döneminde P C R test merkezi oldu. Haftanın yedi günü geç saatlere kadar P C R test çalışması yaptık. Hastalarımıza sonuç verebilmek için çalıştık. Hastaların tetkik süreçlerinde hızlı ve doğru sonucu almak için çalışmaktayız. Bundan sonraki süreçte de hastalarımızın şifa bulması için ekibimle, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.